2023 yılına girdik ve kış sezonunda yayına girmeye hazırlanan birçok yeni dizi var. Kimisi drama, kimisi aksiyon, güçlü oyuncu kadrolarıyla sete çıkmış veya sete çıkmaya hazırlanan bu dizileri sizler için hazırladım. Tabi öncesinde bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. 1. Veda Mektubu. Ekranların sevilen yüzü Nurgül Yeşilçay ve geçtiğimiz sene Duy Beni dizisiyle adından oldukça söz ettirmeye başarabilen Rabia Soytürk'ün başrollerinde olduğu Veda Mektubu dizisi Kanal D'nin yeni projelerinden biri olacak. Veda Mektubu dizisinin tanıtımları yayınlansa da kesin bir yayın tarihi hala açıklanmadı. Dizinin erkek başrol oyuncuları ise Selim Bayraktar ve Emre Kıvılcım olacak. Veda Mektubu dizisinin konusu ise kısaca şöyle. Alanur ve Ziya yıllar önce bir mektupla birlikte birbirlerinden ayrılırlar. Yıllar sonra başkalarıyla evlenen bu iki eski aşığın çocukları olur. Ancak bu çocuklar büyüdükleri zaman yolları birbirleriyle kesişir ve aşık olurlar. Bu aşkın meydana gelmesinden sonra Alanur ve Ziya arasındaki geçmiş hesaplaşması da yaşanmaya başlar. 2. Benim Adım Farah dizisi. Bu sene ardı ardına proje çıkaran kanallardan biri olan Fox TV yeni dizisi içinde çalışmalara başladı. Uzun bir kast çalışmasının ardından başrollerinde Demet Özdemir ve Engin Akyürek isimlerinin yer almasına karar verildi. İlk defa partner olan bu ikili ise dizi sevenleri oldukça heyecanlandırmış durumdalar. Benim Adım Farah dizisinin konusu ise şöyle. Oğlunun tedavisi için geldiği bir ülkede haksızlıklarla karşılaşan Farah isimli bir doktorun hayatının anlatılacağı dizi ilginç bir kurguya sahip. Dizide doktor olan Farah, oğlunun ameliyat parasını toparlayabilmek için mafyanın kirli işlerini temizleyen birine dönüşerek hiç bilmediği bir hayata doğru adım atacak. Ocak ayında sete çıkan dizinin yayın tarihi ise hala tam olarak belli değil. 3. İçimdeki Yabancı dizisi. Bir süredir ekranlardan uzak kalan Hande Erçel de bu sezon yeni projesini seçti. Yine Fox TV'de yayınlanması planlanan bir dizi olan İçimdeki Yabancı da bu sene ses getirebilecek projelerden biri olma potansiyelini taşıyor. Daha önce Burak Deniz'le Aşk Laftan Anlamaz dizisiyle partner olan Hande Erçel, yeni dizisi İçimdeki Yabancı'da da Burak Deniz'le partner olacak. Dizinin konusuna dair hala bir açıklama yapılmasa da Burak Deniz ve Hande Erçel partnerliği çoğu dizi sever tarafından tekrardan dört gözle bekleniyor. 4. Ab-ı Hayat dizisi. Hercai ve Destan dizileriyle büyük çıkış yakalamaya başaran oyuncu Ebru Şahin, basketbol oyuncusu Cedi Osman'la evliliğinin ardından da çok konuşulmuştu. Ab-ı Hayat dizisinde Birkan Sokullu'yla partner olacak olan oyuncunun yeni dizisi fantastik bir dizi olacak. Dizinin konusu ise şöyle. Dizide ölümsüzlük suyunu içtiği için hep genç görünen ve farklı zamanlarda yaşayan Kemal'in öyküsü ekrana aktarılacak. 117 yaşında olduğu bilinen ama bedenen sürekli 30 yaşında kalan Kemal, laboratuvarda çeşitli araştırmalar yapmaktadır. Birbirinden farklı araştırmalar yapan Kemal karakteri laboratuvar tecrübesiyle dikkat çekecek. 5. Kasaba dizisi. Son yıllarda Netflix ülkemizde birbirinden farklı dizi ve filmler yayınlasa da bunlardan birçoğu beğenilmedi. Bu senede yeni diziler çıkarmayı planlayan platformun yeni dizisinin adı ise Kasaba olacak. Okan Yalabık, Ozan Dolunay, Özgürcan Çevik ve Büşra Develi'nin başrollerini paylaşacağı Kasaba dizisi 2023 sonunda Netflix ekranlarında yayına girecek. Kasaba dizisinin hikayesi de oldukça ilginç. Annelerinin ölümünün ardından yıllar sonra bir araya gelen iki kardeş ve çocukluk arkadaşı köylerine doğru bir yolculuk yaparlar.
Yolda kaza yapan gençler kaza yaptıkları arabanın bagajında yüklü bir miktar para bulurlar. Bu buldukları para gençlerin kaderini değiştirir. Konusu itibariyle farklı bir yapım gibi duran dizinin oyuncu kadrosu da oldukça güçlü. Evet dostlar, yeni sezonda yayına girmesi planlanan diziler bunlar. Siz bu diziler arasında en çok hangisini bekliyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.